Olmayacak. Niçin olmayacak? Şimdi peygamberleri genel anlamda peygamberleri tanıtan ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Mesela bunlardan bir tanesi işte Enbiya suresinin 8. ayeti. 21. surenin 8. ayeti. Buyuruyor ki Yüce Allah, ve mâ cealnâhum ceseden. Biz onları şöyle cesetler yapmadık. Peygamberleri anlatıyor. Bir önceki ayette peygamberlerden söz ediyor. 7. ayette. 8. ayette buyuruyor ki biz onları şöyle cesetler yapmadık. Nasıl? La yekulûne ta'ame. Yemek yemeyen cesetler değil bunlar. Yani yemek yiyorlar. Hazreti Peygamber'i suçladıkları gibi ne biçim adam bu? İşte yemek yemiyor, yiyor, çarşılarda dolaşıyor filan.
Yemek yiyor, çarşıda geziyor.
Özel bir bahçesi de yok filan bilmem ne. <laughs> Evet. Furkan suresinde onlara da cevap. Yemek yemeyen adamlar değil peygamberler. Çok önemli şu cümle. Ve mâ kânû hâlidîne. Ve onlar çok uzun yaşayan adamlar da değiller. Şimdi eğer bu ayet indirildiğinde, ki bu Mekki bir sure. Bu ayet indirildiğinde bu ayeti duyan sahabiler ya da peygamberimiz eğer Hazreti İsa o gün itibariyle sağ olsa idi, şu metin şöyle olmak zorunda değil miydi? Ve mâ cealnâhum ceseden lâ ye'kulûne ta'âme ve mâ kânû hâlidîne illâ İsâ ibne Meryem.
<laughs> Doğru.
Olması lazım idi. Madem ki yaşıyor, yani aradan 600 yıl geçmiş olmasına rağmen madem ki yaşıyor, bir istisna getirilecekti. Öyle bir şey yok.
Yani İsa, Meryem oğlu İsa hariç demeliydi.
Hariç demesi lazımdı. Eğer kabul, bugünkü olan kabul o günde olsaydı, o gün böyle bir kabul olduğunu zannetmiyorum.
Evet, aynen.
Sonradan gelme şeyler bunlar. Sonra Yüce Allah buyuruyor ki, gene Enbiya suresinin bu defa 34. ayeti. Ve ma cealna li beşerin min kablike. Biz senden önce hiçbir beşere vermedik, kılmadık. Ne? El hulde, uzun hayat. E canım burada da illa İsa ibn Meryem demesi lazımdı. Madem öyle, hani ebedi kelimesini kullanmıyorum çünkü diyorlar ki sağdır gelecek, o da ölümü tadacak diyorlar. Yani geldiğinde tadacak diyorlar. Ne kadar ne zaman sonra geleceği belli değil ki, çeşitli tarihler falan veriyorlar. Tutmayınca tarihleri biraz uzatıyorlar. <laughs> Yeni yeni argümanlar devreye sokuyorlar vesaire.
Nasılsa dayanak yok. Uydur uydur söyle.
Yok. Efeim mitte fehumul halidun. Senken ölümlüsün de onlar mı uzun yaşayacaklar? Hiç kimsenin uzun yaşama diye bir imkanı, ihtimali yok. Bu iki ayet başlı başına böyle bir beklentiyi kökünden reddediyor. Konuyu doğrudan onunla ilişkilendirmeden prensip olarak Kur'an hiçbir beşer çok uzun hayatlı değil.
Her beşer için, her nebi için bu ilkeyi koyuyor.
Kural bu. Evet.
Hatta başka ayetlerde var. Mesela Ra'd suresinde bir ayet var. Orada buyuruyor ki Estağfirullah 38. ayeti ve lekad erselna rusulen min kablike, senden önce nice nice peygamberler gönderdik ve cealna lehum ezvacen ve zürriyeten. Ya bunların her birinin eşleri de vardı, çocukları da vardı. Peki demek ki bir beşer peygamberden söz ediyor Allahu Teala. Böyle ümmetini yalnız bırakan, şu anda ne iş yaptığı belli olmayan, bir süre sonra gelince ne yapacağını hiç kimsenin tahmin, tahayyül edemeyeceği bir peygamber algısının neticede hiç kimseye bir faydası yok. Ben şimdi